Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Nasılsın Furkan?
İyi siz?
<laughs> Siz de oğlum. Siz de.
<laughs> Sen yani nasıl?
Ne haber? Nasıl gidiyor? Keyfin nasıl?
Güzel.
İlk hafta <laughs> Süper Lig başladı.
Evet.
İlk hafta da bitti. Neler diyorsun?
İlk önce en son maçtan bence başlayalım.
Başlayalım.
En sonki maçtan.
Nasıl geçti bu hafta? Beklediğin gibi mi geçti?
Hı hı.
Ne maçları vardı bu hafta oynanan?
Ben ben hemen hızlı söyleyeyim.
Bu sence bu haftaya damga vuran olay neydi? Sen onu söyle bakayım.
Sen bilirsin.
Sence? Sen söyle. Sen kendi fikrini söyle.
Marcao.
Değil mi? Ne yaptı marcao? Terbiyesizlik yaptı ya.
Hı hı.
Değil mi?
Bayağı ayıp.
Ayıp, çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Yani yapılmaması gereken bir olay.
Git bit git kendürken de yap.
Değil mi?
Evet.
Hakikaten öyle ya. Yani şimdi bak.
Türkiye öyle olsa bir şey demeyeceğim de. Yani yine de bir şey denebilir Türk olsa da, değil mi?
Yani ben şey de düşünüyorum. Aynı şeyi acaba gidip Muslera'ya ya da e, Arda Turan'a falan yapabilir miydi marcao?
Hmm.
Bence
Arda'yı Arda ve Muslera'ya yüzde sıfır yapardı.
değil mi? Yapamazdı yani, değil mi? Ama Kerem Aktürkoğlu'na yaptı.
Evet çünkü evet ona yapabilirdi çünkü kendisinden küçük ama diğerlerinden tamam tamam.
Şimdi beş ya da on maç arası ceza verilecekmiş. beş ya da on maç yok.
üç ben üç diyorum.
beş ya da on dediler. Bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Gerçekten sıkıntılı bir durum.
Bu arada ben size maçları söyleyeyim.
Ne maçını söyleyeceksin?
Ee, ilk, ilk haftanın bütün maçları.
Evet, söyle bakalım neler vardı sırayla.
Beşiktaş Rize üç sıfır.
Beşiktaş Rize var. Oğlum bak, Beşiktaş'a ben baktım. Beşiktaş'ın maçını da izledim. Beşiktaş çok hırslı oynuyor ya. Yani giren, giren çıkan oyuncu hiç fark etmiyor.
Hız.
Hepsi oynamak istiyor, anladın mı?
Hı.
Herkes top oynamak istiyor. O yüzden ben Beşiktaş'ın ilk hafta performansını çok beğendim.
Evet.
Çok da güzel top oynadılar.
İkinci maça geçelim. Karagümrük Gaziantep üç iki.
Karagümrük Gaziantep. Karagümrük'ün kadrosu çok güzel bir kadro.
Ahmet Musa.
Evet. Evet.
En son en son golde topu çok bekletti. Çok çok toplu oynadı.
Karagümrük bu sene geçen seneden daha tehlikeli olacak bence.
Hı hı.
Diğer maç neymiş?
Ee, Altay Kayseri üç sıfır.
Sen Altay'ı çok tutuyorsun bu sene. Niye tutuyorsun Altay'ı?
Ya Altay bence iyi oynuyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet ben bence Paşo ve ya U Evet de Uğur Demirok diye birisi mi gelmiş?
Paşa'yı ilk maçta oynatmadılar. Orada mıydı o? Bu Demirok. Yani defansta İbrahim Öztürk var. O İbrahim Öztürk de çok tecrübeli bir oyuncu. Bursaspor şampiyon olduğunda Bursaspor'un şampiyonluğunda o da vardı.
Ya ben ya ha Ceyhun Gülselam'ı diyorum.
otuz sekiz yaşında.
Ce
Ceyhun da iyi topçu. Eski Galatasaraylı Ceyhun da, biliyor musun?
Alanya'da oynadı.
Orada, orada da oynadı. Kayseri'de de oynadı.
Ceyhun Gülsem bir, bir dakika ya.
Ondan sonra
Baktığımız yer kapandı. Heh.
Hatay Kasımpaşa bir bir. Bence Hatay bu maçı üç bir almayı hak ediyordu.
Hatay Kasımpaşa. Kasımpaşa'nın teknik direktörünü e, Şenol Can mıydı? Neydi?
Eski teknik direktör.
Ha, onu, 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 onu göndermiş, onun yerine Cihat Arslan gelmiş. Cihat da eski Galatasaraylı futbolcu.
Aa.
Tabii. Cihat Arslan'ı getirmişler. Ee, Şenol Can'ı da kov- kovmalarının sebebi şeymiş. Bu e, teknik direktörlük lisansı yok diye mi ne kovmuşlar? Öyle bir zorunlu ayrılık diyorlar.
Evet. Evet. Bence Hatay bu maçta bence Kasımpaşa'ya bir, biraz, bir, biraz fark atabilirdi.
Kasımpaşa'da Kasımpaşa'da Hatay'da bence bu sene bir şey yapamaz.
Ya Hatay bence en fazla on birinci olur.
Değil mi?
En fazla ama Kasımpaşa daha geri on altıncı olur.
Diğer maç neymiş?
Başakşehir Alanya Alanya bir sıfır.
Başakşehir yine kötü başladı. Yine gol atamadı.
<laughs> Evet.
Ama çok da gol kaçırmış.
Bu
Ben maçı izledim. Çok gol kaçırmış. Alanyaspor yani yine abuk subuk yerlerde abuk subuk puanlar kazanacak.
bir, bir şey diyebilir miyim?
Yine iyi oynayacak gibi geliyor Alanya ama.
Bu arada ben şöyle bir şey duydum. Ee, Başakşehir'den Gulbrandsen gidebilirmiş.
Hmm.
Ravil Tacir çünkü ikisi pek de oynamıyor. Ravil Tacir en, en, en son on, on yedi maç falan oynamadı.
Ravil bu hafta oynadı ama şimdi o genç bir çocuk, onu işte e, Avrupa'ya göndermeye çalışacaklar. O yüzden oynar bence.
Hat
Şey e, Alanya'daki Siopis de Trabzonspor'a gidiyormuş.
Evet. Bir, bir de bir şey duydum da.
Hı. Ne duydun sen? Amma çok şey duyuyorsun ha.
Ya gazete
Kimden duyuyorsun oğlum sen bu haberleri? Sen heh, kaynakların da çok sağlam ha.
gazetede şey ga, gazetede şöyle bir şey yazıyordu.
Söyle bakayım.
Altay Inter'i Inter Altay'ı istiyor yazıyordu.
Valla bu sene gitmez de seneye belli olmaz. Bu seneki performansıyla belki seneye iyi yerlere gidebilir Altay.
Vissel Kobe'ye Japon takımına hiç gitmez.
Yok.
Iniesta ile hiç oynamaz.
Şimdi başka ne var? Antalyaspor, Göztepe.
bir bir.
Evet. Pek bir yorum yapmak istemiyorum ama Nuri Şahin orada iyi tutundu ya. Nuri Şahin de eski milli futbolcu. Sivasspor nasıl şey Göztepe yine eskisi gibi. Bir Halil Akbunar var. Bir Ndiaye var.
Dur bir dakika. Ya Antalyaspor Göztepe maçında mı e, Halil'in e, yüzüne dirsek gelmişti?
Ondan sonra geçen sene miydi? Bilmiyorum, dikkat etmedim hiç.
Dirsek gelmiş.
Başka ne maçı vardı?
E, Adana Demirspor Fenerbahçe. E, Fenerbahçe'nin bir tane fark.
Evet, Fener Evet.
Fark attı.
Fenerbahçe deplasmanda bu hafta iyi bir galibiyet aldı. Adana Demirspor'a karşı.
A- ama Adana, Adana Demirspor da çok transfer yaptı. Dört kişi güzel. On sayayım mı?
Say.
Ason Balonga, Svensson, Belhanda, Balotelli. Ama
Ba- Balotelli İtalya'da milli futbolcu. Eskiden çok iyi bir oyuncuydu Balotelli. Manchester City'de falan da oynadı.
Mandanda gibi mi?
Manchester City'de oynadı ya.
Mandanda gibi kadar.
Inter'de de oynadı galiba. Milan'da oynadı. Başka ne maçı vardı?
Ee, Sivas Konya bir sıfır Konya.
Sivas'ın ben yenilmesine şaşırdım. Sivas en hazır takımdı Süper Lig'e başlarken. Ama e, iki maçtır o en son bir şey Gürcistan takımı oynadığı maç olsun, bu maç olsun. Gerçi kötü. Yani biraz form düşüklüğü var onlarda. Yoruldular mı? Ne yaptılar anlamadım ki.
Ya ama Sivas'ta Max Gradel giderse ben çok üzülürüm. Çünkü Max Gradel çok güzel oynuyor ya.
Evet, şimdi bizi üzen bir skor beş bir trabzonspor Malatya.
Yeni Malatya.
Ama Trabzonspor çok güzel oynuyor he.
Evet.
Yani ben bu şimdi ilk ligin ilk haftasına baktığın zaman Trabzonspor bir de Beşiktaş. Bu iki takımı ben çok güzel oynadığını gördüm. İyi de oynuyorlar. Hırslı da oynuyorlar. Çok pozisyona giriyor Trabzonspor. Deplasmanda beş tane gol attı.
Tra.
Gol atmak kolay iş değil. De senin o şey sevdiğin adam kimdi?
Ne? Hamşik.
He, sen Hamşik'i çok seviyorsun değil mi?
Hı hı. Bir de bir tane var ya, bir tane video izlemiştim.
Hamşik, Gervinho da çok güzel oynuyor oğlum ya.
Hangi takım almıştı şeyi? Hamşi'yi?
Trabzonspor işte.
Ha işte video vardı, izledim. İşte e, Hamşi'nin e, bir tane işte bir iki kural koyuyorlardı.
Hı.
Ha, şöyle işte başkanları yaşlı bir adam mıydı?
Hı.
İşte o diyor ki ismindeki K'yi çıkarıp Hamsi yapmalıyız.
<laughs> Güzel.
Hamsi. <laughs>
Şimdi Avrupa ile ilgili iki tane, üç tane konu konuşmak istiyorum seninle.
Ne?
Cengiz Ünder bu hafta yine gol atmış Marsilya'da.
Hı hı.
İki haftada iki gol.
Aa.
Evet. Benim için önemli olan konulardan biri buydu. Diğeri Manchester United'da Fernandes hat-trick, hat-trick yaptı.
Hat-trick.
Helal olsun dedik. Ondan sonra son konuda bu Dortmund Bayern Münih maçı.
Ben ben o ben artık Neuer'i en sevdiğim futbolculara koydum.
Nasıl top oynuyorlar ama? Nasıl top oynuyorlar? Takır takır top oynuyorlar. Gencecik çocuklar. on sekiz yaşında, on dokuz yaşında, yirmi yaşında. Bir Reus var. Yani Lewandowski genç gibi. Sanki yirmi beş yaşındaki topçu gibi. O attığı kafa şutu falan. Çok güzel oynuyorlar.
Ya ama Lewandowski e, galiba boyu bir seksen beş ne neredeyse İbrahimovic kadar uzun kadar gösteriyor performansını.
Daha da fazla da. Evet. Aynen. Ondan sonra işte bu bunların dışında bunlarla ilgili demek istediğin bir şey var mı senin?
Giresun Galatasaray maçına geçelim.
Tamam. Ya şimdi bu haftanın maçları. İlk maç neymiş? Ha, galiba sen geçen hafta maçını. Giresun Galatasaray maçı. Vallahi Giresun Galatasaray maçını pek konuşmaya gerek yok oğlum.
Aa, aslında
Maçı önüne geçen bir marka olayı vardı. Bence hiç gerek yok konuşmaya.
bir dakika. Ee, üç üç tane bir şey diyeceğim.
Hı.
Galatasaray on, on beş ve yirmi dakikada güzel oynadı. Sonrasında Giresun dev.
Yani altmıştan sonra tekrar Galatasaray bir çöküşe geçti.
Evet.
Yani şimdi geri
dört, dört dakika sonra ne oldu? Marcao oldu.
evet. Şimdi şimdi gelecek haftanın şeylerini yapalım. Yorumlarını yapalım. Şimdi gelecek hafta ne maçları varmış? Sırayla söyle bakalım.
Kayseri, Adana, Kasımpaşa, Giresun, Rize.
Tamam, ilk maça geçelim oğlum. Dur hemen tek tek gidelim. Ne maçı var? Kayseri.
Adana.
Evet, ne diyorsun?
Bence Adana fark atar, beş sıfır diyorum.
Ne diyorsun oğlum ya? Ciddi misin sen?
Fark atar.
İyi bakalım. Diğer maç.
üç sıfır ya da beş sıfır Adana diyorum, fark atabilir.
Diğer maç ne maçı?
Kasımpaşa, Giresun tabii ki Giresun.
Niye Giresun?
E Kasım Gire, Giresun bence bu hafta dev, dev oynar ve otuz sekiz kırk yedi falan o kadar puan alır.
İyi bakalım. İki, diğer maç.
Bu arada Kasımpaşa Giresun'u yorumlamadık.
Tamam, sen dedin ya Giresun kazanır dedin.
E sen?
Ben ee, berabere bitebileceğini düşünüyorum.
Nasıl yani?
Diğer maç.
Rize Karagümrük Karagümrük üç iki üç iki.
Karagümrük bence de alır. Karagümrük. Ben de Karagümrük'ün alacağına inanıyorum.
A- ama Rize Rize'de Samudio ya da Erik Sabo gol atabilir.
Diğer... Heh. Olabilir. Rize'de de Sabo, Dabo takımı doldurmuşlar. Boş beleş adamlarla.
Boş beleş.
Diğer maç ne maçı?
Ee, Gaziantep Beşiktaş tabii ki Beşiktaş.
Beşiktaş. Bence de Beşiktaş çok güzel oynuyor.
Düşünsene yedi sıfır dermişim.
Ya yok daha neler ya. Hatay maçından sonra böyle bir şey istemiyoruz. Evet, başka?
Ee, Beşiktaş Gaziantep'i biraz yorumlayalım mı?
Neyini yorumlayacaksın? Ne diyeceğim mesela?
üç bir Beşiktaş.
Bence Beşiktaş gol yemeden maçı kazanır. iki sıfır olur, bir sıfır olur, üç sıfır olur ama kazanır.
Ka- Evet. Diğer maç Alanya Altay. Bence Altay.
Sen Altay diyeceksin zaten. Sen, sen Altaylı olmuşsun zaten.
Dur bir dakika.
Sen, bence bu maç Alanya kazanır gibi geliyor bana ama sen Altay diyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Evet. Diyorum.
Ondan sonra ne maçı var?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bak sen yapsana şu. He. Tamam.
Evet, Alanya Altay maçı geçtik. Ondan sonra ne maçı var?
Maçı çok kolay zaten.
Hı.
Konya Başakşehir.
Ne diyorsun?
Ya berabere kalın.
Berabere. Ben de öyle diyorum. Gol olmaz bu maçta. Ha.
Nasıl yani?
İki takım da bence gol atamaz.
Ya Kon- Konya takımı doldurmuş. Boş boş.
Başka ne maçı var?
Hmm. Göztepe'yi Malatya bence Göztepe fark atmaz diyorum. Ya bence iki bir Göztepe alır diyorum.
Göztepe mi diyorsun?
iki bir.
Göztepe.
Ama
Sa- Sadık Çiftpınar Malatya'ya geri dönmüş.
yok.
Öyle öyle bugün demin şimdi okudum haberlerde. Vallahi bak.
Hı.
Başka?
Malatya'da oynamadı eskiden.
Alacağı sekiz milyon T L'den de vazgeçmiş. Fenerbahçe'den alacağını da bırakmış.
Fenerbahçe Antalyaspor.
Antalya yenecek bence. Öyle bakma oğlum, bence Antalya yenecek.
Hmm.
Hakikaten diyorum ya.
Ya Fener yenecek.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Fener üç sıfır.
Başka maç var mı?
Ya bak. İzle. Trabzon Sivas.
Çok zorlu bir maç bak. Bu, bu maç ya Trabzon alır ya.
Ya belki üç üç de bitebilir.
Trabzon. Bence, bence de bir en az bir üç gol olur bu maçta ama Trabzon alır yine.
Galatasaray Hatay.
Galatasaray alacak tabii ki. Ben Cagney'in yine bir iki gol, üç gol yani belki hat-trick yapabileceğini düşünüyorum.
Belki dört sıfır yeniriz.
Bakalım. Başka maç var mı bu hafta?
dört golde. Ee, evet.
Yok, o kadar değil mi?
Biraz da maçlara bakmaya konuşsak.
Ben şu, bizim şu anda konuşacağımız şeyler bunlar. Bunların dışında başka konuşacağımız bir konu yok. Senin özellikle söylemek istediğin bir şey var mı?
Biraz da e, şeylerden konuşalım istersen.
Hı. Neydi?
E, başka liglerden o, o liglerde güzel maçlar oluyor.
Bir otursun o ligler. Onları ondan sonra bakarız. Bak Messi heh, daha başlamadı oğlum Şampiyonlar Ligi daha gruplar falan belli değil.
Şampiyonlar Ligi. Ha.
Öbür haftalarda başlayacak. Daha başlamadı.
Messi diyordum.
Messi bir iki hafta içinde oynamaya başlayacakmış Paris Saint-Germain'de.
E, ilk maç ilk, ilk maçta e, şöyle bir şey oldu.
<laughs>
E, işte maçı izliyordum. Sonra işte Messi e, Mbappe sen atsaydın demiş.
Evet.
Sonra bağırarak sonra işte teknik direktör onun yanına gitmiş.
Hı hı.
Bir daha böyle yaparsan takımda oynatmam.
Ya be daha. Ha, o değil de Juventus'tan ayrılmak istiyormuş diye söylüyorlar.
Ronaldo.
Öyle mi?
Evet.
Ama ben sanmıyorum ya. Kimse ya mali sıkıntılar var ya. Şu anda kimse de şey yapmaz. Ee, Ronaldo'nun isteklerini bence kabul edemez şu anda.
Nasıl?
Ee, Manchester City hala Harry Kane'i almaya çalışıyormuş. Alamadı. Bakalım o da bugün yarın sonuçlanması lazım.
Alaba Real Madrid'e sence gitmek.
He, Alaba Real Madrid'e gitti değil mi?
Senin adamın.
Valla Alaba bence çok iyi yaptı ve Alaba e, bana kalırsa Real Madrid'de Chelsea'de hani Kante nasıl Real Madrid'de de Alaba o şekilde olacak gibi geliyor bana.
Kante.
Onun da orta sahası güçlendi.
Bir.
Alaba, Kroos, Casemiro falan bunlar iyi adam. Ama bir de onlar, onlar da Varane'yi kaybetti.
Luka.
Varane, Varane da şeye gitti.
Manchester United.
Manchester United'e gitmiş.
Bu.
Manchester United de bu sene güzel kadro kurdu. Bak Manchester United bu sene şampiyon olursa İngiltere Premier Ligi'ne şaşırmam. Gerçekten çok güzel kadrosu var.
E Sheffield.
Manchester City, City bence bu sene şampiyon olamaz orada. Ya United olur ya da ee, Chelsea olur.
Chelsea.
Aynen. Aynen.
Ama benim dibime Sheffield United var ya.
Hı hı.
İşte ona galiba Orkun gelecekmiş.
Tamam.
Ya gelecekmiş galiba.
Evet, hadi bakalım yavaştan kapatıyoruz. Bir şey diyor musun?
Ee, ne diyeyim ki? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kendinize iyi bakın de.
Bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim? Ha, formayı mı göstereceğim?
Marvel.
Kalk kalk ayağa öyle göster bari. Ee, başka ne var? Şöyle bir gösterelim o zaman. Gel.
Hmm.
Dik dur bakalım. Şunu aç bakalım. Bu mu?
Evet bu.
Biraz daha aç bakalım.
Hmm.
Gözükmüyor mu? Kaldır bakalım böyle.
Gözüküyor, gözüküyor.
Ha, tamam bu mu?
Evet.
Tamam iyi hadi bakalım. Hadi bakalım Doruk, yayını kapatıyoruz. Herkes hoşça kaldı.
Hoşçakalın. Benim, benim kanalıma da yarın falan, yarın ya da öbür gün gelecek video.
Tamam. Doruk Bey de kendi kanalına video atacakmış.
Evet. Brawl Stars videoları da atacağım.
Kendisi Brawl Stars'la ilgileniyor tabii. Onun videolarını atacakmış.
P E S, P E S'de.
Bakalım yavaş yavaş. Hadi bakalım. Videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.